Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Enerji dolu, mutluluk dolu günlerdeyiz. Evet, bütün ikizleri buraya bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Katıl butonumu tıkladığınız takdirde canlı yayında hepinizin tek tek sorularını cevaplayacağım. Böyle bir sorulu cevaplı yayın yapmak istiyorum. Lütfen katıl butonumu tıklayın. Tıklayanlar arasından seçtiklerime canlı yayın yapacağım ben. Ve hepinizin sorduğu sorulara birer ufak tefek cevaplarla döneceğim size. Ve güzel bir program, canlı canlı güzel bir program. Sorularınızın canlı canlı karşılığını alacaksınız ve sizi bu butona bekliyorum. İnşallah burada buluşuruz diyorum ve hepinize sevgilerimi, kucak dolusu saygılarımı, mutluluklar ve güzellikler gönderiyorum ve İkizler Burcu'nun pozitif enerjilerini buraya bekliyorum. Kahve falı bir, kalbime gir, gerçekleri bil diyorum. Odaklanıyorum ve kartımı açıyorum. Hava beşlisi geldi ikizlere. Mutlu olmayan bir karar, akıllıca olmayan bir karar mutsuzluğa yol açabilir. Dikkat edin diyorum. Bir durumdan öğrenebileceğin her ne varsa öğren. Herkesin amacını değerlendir. Kim ne istiyorsa ona göre hareket et diyoruz. Temmuz ayına girmeden ilk mesajımızı veriyoruz ve Temmuz ayının falına başlıyoruz efendim. Evet, sevinç gözyaşını göstereyim size. Akıyor, akıyor, akıyor ve çok mutlu bir şekilde akıyor. Dışarıdan gelecek haberler İkizler Burcu'nu çok mutlu edecek. Uzakta olduğu bir yakını varsa da çok çabuk bir kavuşma, evle ilgili de bir niyeti gözüküyor fincanın dışında. Belki de dışarıya bir yolculuk yapabilirler. Çok sevinç gözyaşları var her iki taraftan da ve yoldan gelecek birisi gözüküyor. Bekledikleri SMS'i, sevdiklerinden bekledikleri haberi alıyorlar ve her yerden sevinç gözyaşları akıyor artık. İkizler Burcu çok İkizler Burcu da çok karışık çıktı ama mutluluk kabarcıkları çok. Temmuz'a mutluluk dolu giriyorlar. Kalpleri doluyor. İki ayrı kısmet görünüyor. Siz seçeceksiniz. Bir adağınız gözüküyor burada. O adağınızı yerine getirmelisiniz ve çok güzel sevinç kapıları açılıyor diyorum. Ve burada da bir anahtar var kocaman ve büyük maddi başarı, kariyerde büyük bir ilerleme, yükseleceksiniz diye görüyorum. Kuşunuz var. Çok güzel haberler hem ticari hayatta hem ev hayatında olsun. Çok güzel bir başarıdır ve çok güzel bir kısmetiniz çıkıyor. Boş olanlarınızın kalbi doluyor. 3'ü veya 13'ü 23'ü güzel haberler alıyorsunuz. Temiz kuşlarınız var.
Sevindirici haberler alıyorsunuz. Burada bir kupa var, bir kutlama, bir büyük başarı, muradınızın olması gözüküyor. Ama düşünceleriniz çok karışık, ikilemleriniz var. Karar vermek istiyorsunuz. Karar vermeye çalışıyorsunuz ve bir yolun başında görünüyorsunuz. Herkesin yardımına koşmaya çalışıyorsunuz. Haklıyı haksızı ayırmak istiyorsunuz. Aydınlık günleriniz var. Burada lamba çıkmış gerçekten de ve burada da beklediğiniz o SMS, beklediğiniz o haber sevdiğiniz kişiden geliyor ve burada sizlerden de birilerine bebek haberleri gelecek. Eğer ki hamileyseniz doğumlar var ve yeni hamile olacaklar var. Sevineceksiniz. Dualarınız kabul oluyor. Yapraklarınız var kenarda. İleriki yaşantınızı çok sağlıklı geçireceksiniz. Fakat ufak tefek sağlık sorunu yaşayan bir yakınınız olabilir. Boyun veya sırt ağrısı çekebilir. Çünkü boynunu sırtını tutmuş görünüyor burada ama ayağa kalkacaklar gözüküyor. A harfli bir insan görünüyor burada ve burada da tertemiz kupanız var zaten. Büyük bir başarı sizi bekliyor. Burada da kocaman bir kupanız var ve bir insanın elinde bir paketle size geldiğini görüyorum. S harfi var özellikle ve S, Y harfi çıkmış. Her kimse kapınıza gelecek görünüyor bu kişi ve çok güzel bir hediye getiriyor size. Kalbi size karşı atıyor. Kalbiniz boşsa kalbiniz aşkla dolacak. Kalabalık bir ortamda bu kişiyle görüşeceksiniz. Belki bir tatil yerinde tanışabilirsiniz ya da önceden tanışmışsınızdır, karşılaşabilirsiniz diyorum ve çok güzel bir yakınlık görünüyor. Mutluluk kabarcıkları var. Mutluluk her yanınızda, bakın tabağınızda bile mutluluk kabarcıkları var. Her dilekleriniz oluyor diye görüyorum ve buradan da tabağınızı süzüyorum sizi. Bakalım, evet, bayağı gözyaşı dökmüşsünüz bir şeyler için, bayağı dualarınız var gerçekten de. Burada oturmuş bir insan var, dua ediyorsunuz, okuyorsunuz, bir şeyler var burada gerçekten de ve bir insan var, hafif hasta görünüyor fakat kalkıyor, yüzü üzgün sadece, ağrıları olabilir ve dolu bir kalbiniz var gerçekten de ve çok güzel şeyler olacak, yüreğiniz hoplayacak diyorum ve burada bir at kafası görünüyor. Sevdiğinizle güzel bir görüşme, muratlarınız olacak diye görüyorum. Çok güzel bir murat görünüyor gerçekten de ve gerçekten hamile olup da bebek bekleyenler varsa da o bebeğinizin sevincini yaşayacaksınız, kutlama yapacaksınız diye görüyorum. Hafif bir hastalık atlatabilirsiniz. Küçük bir hastalık. Belki Böyle görüyorum. Ağrılarınız olabilir dediğim gibi. Belki boyun, bel, sırt ağrısı çekebilirsiniz ya da baş ağrılarınız olabilir. Baş boyun bölgesi görünüyor çünkü. Dolu kalbiniz var, kalbiniz dolacak, muradınız oluyor. Çok kısmetiniz var ve yoldan gelecek bir insan var. Elinde balık var. Size bir iş teklifi, güzel bir iş teklifi gelebilir. Böyle bir şey görüyorum ben ve burada beklediğiniz SMS'i de alıyorsunuz. Gerçekten de sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz diye görüyorum. Çok güzel bir at başı ve yavrusu var yanında. Sevdiğinizden çok güzel haberler var gerçekten de ve burada bir anahtarınız var. S harfli isimliyseniz özellikle çok güzel bir kapı açılıyor. Çok büyük bir başarı, bir terfi bekliyor sizi. Dediğim gibi Y harfi ve V harfi var. Bu kişilerden de muradınızla ilgili haber alıyorsunuz ve iki kişi kafa kafaya vermiş güzel şeyler yapmayı konuşuyorsunuz. Beklediğiniz SMS, beklediğiniz haber geliyor ve çok güzel günlere adım atıyorsunuz. Dualarınızın karşılığı var. Şurada bir kuşunuz var gerçekten de ve tavşanınız var. Güzel bir ev hayatı, evle ilgili güzel bir murat var. Eğer ki sınavınız da olduysa başarıyla geçiyor diyorum. Bakalım şöyle bir yapalım. Evet, gerçekten de bir at başı yavrusu ve istediğiniz dualar kabul makbul oluyor, muradınız oluyor diye görüyorum sizin. Gerçekten çok güzel muratlarınız var. Sevinç gözyaşıyla oluyor diye görüyorum. Bakalım bu kartınız ne diyor? Bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranıyorsunuz. Ve bir şeyleri içinizde saklıyorsunuz. Sırlarınızı kimseye vermiyorsunuz. Hava üçlüsü var. Büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetmeyi dene diyor. Birileriyle bir tartışmanız olmuş olabilir ve o tartışma yeniden ortaya çıkabilir. Kavgalar yaşamışsınızdır. Affedemiyorsunuzdur. Çünkü siz haklısınızdır. Fakat önce kendini affet. Çünkü sen böyle bir şeyi hak etmedin ama gelebiliyor insanın başına ve bunu böyle düşünme. Affet kendini ve sonra onları affet diyorum. Ve size son bir kart daha çekiyorum. Hazırsın, hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetim ve kaynaklarım var. Hayat büyülüdür diyor. Affedicilik ve şefkatle büyülü hayata kapıl. Hem güzel bir ilerleme, hem güzel bir hem güzel bir mutluluk var ve bir yerden bir para girişi gelecek size, öyle de gördüm orada. Balığınız da var çünkü ve kuşunuz var bu arada ve çok çekici bir yapıya sahipsiniz fakat kararsız bir yapıya da sahipsiniz. Değişken tavırlar gösterebilirsiniz bu aralar.
Kendinize dikkat edin diyorum. Sevdiklerinizi de ihmal etmeyin. Ve husumetli olduğunuz kişiyle de affedip onu geçmişte bırakın. Siz yolunuza devam edin diyorum. Kimsenin ettiği kimseye kalmıyor. Herkes bir yerde belasını buluyor diyorum. Ve hepinize mutluluk, kucak dolusu selam gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Aşk dolu, mutlulukla dolu günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Katıl butonumu da tıklayın dediğim gibi oradan orayı tıklayanlardan seçip hep birlikte canlı yayın yapacağım ben. Ve bu canlı yayında hepinizin sorularını cevaplayacağım katılanların ve hepinizi oraya bekliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın canlarım. Hepinizi öpüyorum diyorum. Aşk dolu, mutluluk dolu, sevgi dolu günler olsun. Sağlıcakla kalın.